Kaleye doğru direğin üstünden temas. Top dışarıda. Faruk penaltı atışını kullanacak olan isim askerden geldi, o da izle. Bir şut ve gol! Hakemin işareti bekliyor. Hakem işaretini verdi. Ersin vurdu. Dışarıya. Ön izleyeceğiz mi? Sezer ön alanda başladı. Sezer kaleci. Kenara girdi. Çok şık bir pas geldi Hüseyin'den. Fatih pası Sezer, top dışarıda. Kısır bir skor. Erkan, Fatih. Şimdi Hüseyin orada Mustafa ile anlaşamadılar. İki oyuncu arasındaki anlaşmazlık pahalıya mal oldu ki sigorta ismi oluyor. Ters bir top atamadılar. Girdi araya. Şimdi Erkan topla buluştu. Pasını da attı. Sezer atamadı.